Merhaba arkadaşlar, ben Efekan. Efekan Hot Gamers'a hoş geldiniz. Bugün birlikte Trove oynayacağız. Şimdi Trove Minecraft gibi bir oyun, e, tanıtmak gerekirse. Şöyle biraz daha bunda da zindanlar var. İşte e, Minecraft gibi oynadıkça anlarsınız. Görevleri de var Minecraft dışında. Şimdi e, ben Knight kategorisini seçeceğim. Burada birkaç tane kategori var. Ben bunu seçeceğim. Bildiğim en iyilerinden biri bu. Hmm. Oyun İngilizce. Bunu da söyleyeyim. Şimdi oh kastı. Ee, fazla bir şey istemiyor. Nedir onun ismi? Ee, söyleyemedim. Heh, RAM falan gibi. Ekran kartı gibi bir şey istemiyor. Ee, zaten gördüğünüz gibi kaliteli bir şey değil. Şimdi buna saldıracağız. İlk görev. Gelsin. Sen kime şekil yapıyorsun? Uf, oyun kasıyor arkadaşlar. Ben grafiklerini düşüreyim. Ee, video low'a alayım. Ne olur ne olmaz. Grafikler düştü ama sandıktan güzel şeyler çıktı. Bakalım. İşimize yarar mı? Yarar. Level atladıkça şeyler geliyor. Özel güçlerimiz de var. Ee, onlar da bir, iki. Q'dan can dolduruyor. Şimdi görev hava gitmek. Bu oyunu bir ee, şeye kadar çekmeyi düşünüyorum. Uf, lobide çok kasıyor. Şimdi portala geç diyor. Bu oyunu Master Rank, e, yani canavar kestikçe gelen e, güce e, yirmiye kasıncaya kadar devam etmek istiyorum. Arkadaşlar oteldeyim. Otelden video çekiyorum. E, nedir onun ismi? Ses falan gelirse kusuruma bakmayın.
E'ye bas ve bir tane ev kur diyor. Şimdi şuraya geçelim. Of, feci kasıyor ya. Bize ilk başta verilen ev bu. Böyle bir ev veriliyor. Uf, kasma be gülüm, kasma be. Bize böyle en başta böyle bir ev veriyor. Hmm. Dandik bir şey açıkçası yani. Şimdi Q'ya basarak jump potu kullan. E'den jump potlarını yeniden doldur. Tab'a bas ve blok kır. Evet. Şunları geri yerlerine koyayım. Koymam gerekmiyor ama koysam daha iyi yani görüntü bakımından. <laughs> Ha, görevmiş bir de. Ee, etrafına bak ve ee, tekrar bir yere yerleştir evini gibi bir şey diyor. Anladıysan. Aynen. Z'ye bir e, bas ve atına bin. Ya İngilizcelerini çevirmiyorum. Yani şöyle e, oyun oynadım. Görev sıralarını tam hatırlamıyorum. E, ama görevlerin ne olduğunu hatırlıyorum. Yani hızlı hızlı kolay görevleri geçmek istiyorum. Şimdi diyor ki e, bir haritadan zindan bul. Haritaya bas. Zindan bul ve o zindanı işte iş bitir. Neredeymiş zindan? Şu gördüğüm kadarıyla şurada var. Şu saplantıda gidelim. Atımız da güzel he. Hani dandik bir şey de değil. Rrr. Oyun çok güzel ya. Sadece bu tek şeyle de kalmıyor arkadaşlar. Ee, nedir onun ismi? Ee, tek karakter. <laughs> İkide bir unutuyorum diyeceğim şeyi. Ee, karakter olmuyor. Yani bir sürü karakter, paran yettikçe bir sürü karakter alabiliyorsun. Ben şimdilik bu karakterle başladım. Ben ne yaptım? Bunun kapısı nerede ya? Zindan kapısı olmalı. Hmm. Kırılmayan blok. Ve kırılmayan blok da var. Evet.
Uf, canavar. Ee, gelişince bunlar artık buradaymış. Ben nasıl görmedim? Gelişince bunlara tek düz vuruşunda bunları kesebiliyorsunuz. Ama bu level level portallar var. Bu en düşük level. Yani buradakileri tek düz vuruşunuza kesiyorsunuz diyeyim. Abi kasmaması gerekiyor. Videoya girince bu bilgisayar çıldırıyor ya. Arkadaşlar bu boss. Uf. Level atladık. O yeni kılıç. Püf, bakalım. Özellikleri şurada yazıyor. Neyi arttırıp arttırmadığı. dokuz health art dokuz veriyor. Hmm. Olur. Giyeyim. Sana gerek yok. Bunda hareket hızı fazla önemli değil. Ee, bu video on dakika gibi bir şey olacak. Tanıtma videosu gibi. Evet, şimdi taba bas ve e, maden kaz diyor. E, bu oyunda maden de var. Görev geldikçe aklıma işte böyle şeyler geliyor. İşte şurada. Çok yüksekten düşünce canınız gidiyor ama daha demin nedense gitmedi. Hep, e, arkadaş da ekleyebiliyorsunuz. Benim diğer hesabımda var birkaç tane. yirmi tane kaz diyor. Hmm. Şunları da kazalım. Bu ne ya? Hı, mantar. Arkadaşlar bu oyunu Steam'den ücretsiz indirebilirsiniz. Söylemiş olayım. Şimdi e, evimizde crafting table'ımızda, <laughs> evet Minecraft'ta bayağı benzemeye başladı. Crafting yapacağız. Hmm, şöyle bir loot collection yapacağız. Kolektör mü artık nasıl okunuyorsa İngilizce'de.
Hayır, blok yetmedi. Sağ alt köşede sarı o daire şey oluyor, enerji oluyor. Oha, buga girdim. Tekrar yapabilir miyim? Yapamıyorum. Şimdi oyun geliştikçe özellikleriniz de artmasıyla beraber şu zıplama özelliği, yani şu anda iki kez zıplayabiliyorken bilmem yirmiye kadar çıktığı oluyor. Ee, yani bayağı işimize yarıyor. Şimdi burası benim evim değil, değil mi ya? Cık, değil. Benim evimde yapmak zorunda değilim ama evimde olsun. Koyacağım ya. Bas bakalım. Loot Collector. Evet. Şu loot collector'ımızı koyalım. Şimdi e, turn in collector'da galiba bir şey yap diyor. Aynen. Şimdi C'ye bas ve e, görünüşünü değiştir mi diyor. Evet. Ben eski görüş, görünüşünü tercih ederim. M'ye bas ve map'ten ee, tekrar mı dungeon yapacağız? Arkadaşlar bir tane daha dungeon yapıp videoyu sonlandıracağım. Kısa bir video oldu. Ama Trove'u e, görmek isteyenler, yani indirecek olan varsa bu videodan doğru az çok anlamıştır diye umuyorum. Öyle. Şimdi bakalım. Hmm. Şurada var. Güzel oyun ya ama vakit hızlı geçiyor. Yani <laughs> Ramazan'a tam uygun bir oyun. Yani insan böyle on dakika oynarken yarım saatten fazla oynadığı oluyor yani. Yani şöyle on dakika oynuyormuş gibi hissediyorsun ama bir saat falan oynamış olduğun oluyor.
Ben bunu Skype'tan doğru anladım. Uf, level. Arkadaşlar ilk gücümüz açıldı. Şimdi ilk gücümüze bakalım. bire basıyoruz. Böyle hızlıca gidiyor. Oo. Güçlüye benziyor. Şu dikenlerde can gidiyor. Dikkatli olmalıyız. Uf, diken atıyor ya. Lava düşmeyelim. Lava düşünce direkt ölmüyorsunuz. Az çok can gidiyor. Ben hızlıca dört levele kasıldım. Aa, chest chest. Chest'i unuttum bak. Şimdi bakalım. Attack speed veriyor ama e, canımızı azaltıyor. Hayır. E, attack speed azaltıyor. Önemli şeyler çıkmadı arkadaşlar. Ben olsam kullanmam yani. Attack speed o kadar da önemli değil. Ne diyor? H'ye bas ve Adventure portala gir diyor. Neyse ben hava döneyim, orada videoyu sonlandırayım. Şu tipe bak ya. Bekleyin, maskenin şeyin görünüşünü değiştireceğim. İlk şunu değiştireyim. Hiç bunun dışında şeyimiz olmamış. Hiç görünmesin daha iyi. Şuna bak, böyle daha iyi. Yani var da üstümüzde hani gözükmüyor. Her neyse. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Ee, abone olur musunuz olmaz mısınız? O size kalmış. Ee, like atar mısınız? Yani ikisini de yaparsanız sevinirim. Ama tabii ki de size kalmış. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.